CELALİ Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugünkü konumuz Megane 4 değil biliyorsunuz. Çok Megane 4 yapıyorduk. Megane 2 aracımız arkadaşlar. Ne yapacağız? Megane 2'ye Android multimedya ekran uygulaması yapacağız. 9 inç büyüklüğünde QLED ekran, 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızalı, Bluetooth'lu, USB'li, navigasyonlu, direksiyon kontrollerimiz çalışacak. Geri görüş kameralı. Hatta kamerasını videoda beni beklerken ustamız delmiş. Bu şekilde göz kamera uygulaması yapacağız. Hemen konsol kısmını sizlere göstereyim, tanıtayım. Eski teybi nasıldı, nasıl bir şey yapacağız, onlardan bahsedelim. Kasetli standart bir Megane 2 teybi arkadaşlar. Bunlara şu kısma da 7 inç oluyor ama orijinal olmuyor tabii. O universal bir şey oluyor. Direksiyon kontrolü olmuyor. Biz orijinal olanı yapacağız. Şöyle şu plastik çıkıyor, oradaki küçük ekran çıkıyor. Buraya aynı işte Fluence gibi, Megane 3 gibi, Opel Mokka gibi montajı sağlanıyor. İç trim renkleri vesaire hepsi birebir aynı. Renault logolu bir şekilde açılacak cihazımız. Montaja geçiyor arkadaşlar ustamız. Hemen sağ alt köşede telefon numaramız, sol alt köşede Instagram adresimiz var arkadaşlar. Unutmadan aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. İlk önce yaptığımız araçları siz öğrenirsiniz. Şimdi hep birlikte izleyelim bakalım Megane 2'nin montajı nasıl yapılıyor, nasıl bir ekran uygulayacağız. Şimdiden iyi seyirler.
Arkadaşlar Megane 2 Faz 1 2004 model aracımıza multimedya ekran uygulamamızı yaptık. Bütün Megane 2'lere uyumlu cihazımız. Gelin hep birlikte izleyelim. Hatchback sedan fark etmiyor. Şu anda YouTube'dayız arkadaşlar. Bizim YouTube kanalımız yine. Video izleyebiliyorsunuz YouTube'dan. Nasıl izliyorsunuz? Wi-Fi üzerinden şuradan. Biz mesela şu an iş yerinin Wi-Fi'sine bağlı. Siz telefonunuzdan hotspot'u kişisel erişim noktasını açarak cihaza internet vererek istediğiniz gibi interneti aynı bir telefon gibi kullanabilirsiniz. Her şey yerli yerinde cihazımızda. Gayet güzel bir şekilde torpido da uydu. Bluetooth özelliği var. Bluetooth'tan telefon görüşmesi yapabilir. Telefonunuzdaki müziği teypten dinleyebiliyorsunuz. Bluetooth müzik özelliği de var. Play Store istediğiniz uygulamayı indirip aynı bir cep telefonu gibi işte Netflix, Spotify, Prime Video vesaire hepsini indirip kullanabiliyorsunuz. Google haritalarımız zaten inik bir şekilde. Oradan da Google Maps yardımıyla internetli navigasyon var. İnternetli navigasyonu kullanabilirsiniz. İsterseniz çevrim dışı haritalar da var. Play Store'dan indirip internetsiz bir şekilde onu da kullanabiliyorsunuz. USB'lerimiz var. USB'lerimizi gösterelim. Burada arkadaşlar 2 adet USB'miz var. USB'den müzik dinleyebiliyorsunuz. Video seyredebiliyorsunuz. Direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Değişik temalarımız var. İstediğiniz temayı seçip kullanabilirsiniz cihazımızda. Farları kapattığımız zaman şu kenar lambalarımız söner, gündüz moduna geçer. Ekran parlaklığı artar. Kenar lambaları yaktığımızda ekran parlaklığı kısılır. Tuşların lambası açılır. Ve ses açma, ses kısma, geri, home tuşu, işte teybin ekranını kapatma, müzik kısma vesaire kullanabiliyorsunuz. Geri vitese taktığımızda kameramız aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. 2 GB RAM, 16 GB hafızalı QLED bir ekranda 2 yıl garantili arkadaşlar. Tüm Türkiye'ye gönderimini de sağlıyoruz. Montajını da yapıyoruz. Phonelik telefon ekranını yansıtma özelliği var arkadaşlar. Kablosuz ve kablolu olmak üzere. Ekstra arkaya monitör ekleyebilirsiniz. Amfi çıkışları var. Amfi sesleme için kullanabilirsiniz. Vesaire vesaire. Ürünümüz bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Montajımız bitti arkadaşlar. Sizce Megane 2'ye orijinal multimedya ekran uygulaması nasıl olmuş? Aşağıda yorumlarda bekliyorum. Tüm sosyal platformlarda Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Celali Tuning ve Celali Garaj olarak aratarak bizleri bulabilirsiniz. Yaptığımız işleri, projeleri görebilirsiniz. Burada sadece multimedya ve ses sistemi değil, komple dönüşüm, offroad dönüşüm, işte ticari araçların yan arka basamakları, PPF korumaları, araç renk değişimi, cam filmi vesaire. Garajımızda bütün bu hizmetleri veriyoruz.
Telefon numaramı söylüyorum: 0545 540 44 65. Bu numaradan birebir benimle görüşüyorsunuz. İsterseniz WhatsApp üzerinden aracınızın marka modelini sorarak ona uyumlu aksesuarları, ekranın görsellerini, videosunu vesaire hepsini izleyebilirsiniz. Ürünlerin teknik bilgilerini, fiyat bilgilerini hepsini öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, hoşça kalın.